Kraliçe Victoria'nın regl ağrılarını kenevirle tedavi ettiğini biliyor muydunuz? Evet, bir İngiliz kraliçesi tıbbi kullanıyordu. Peki, tarihte başka kimler bu mucize bitkiden faydalandı? Çin'in efsanevi imparatoru Shen Nung, beş bin yıl önce kenevir ilaç olarak tanımlayan ilk isimlerden biriydi. O dönemde ağrıları hafifletmekten iltihapları azaltmaya kadar pek çok rahatsızlık için kullanılıyordu. Benjamin Franklin ise matbaasında yapılan kağıtları tercih eden bir öncüydü. Aynı şekilde Amerika'nın ilk bayrağı da kumaşından yapılmıştı. Tarih boyunca bu bitki yalnızca tıbbi değil, endüstriyel bir devrim yarattı. Kraliçelerin, imparatorların ve bilim insanlarının hayatına dokundu. Geçmişi sadece bir bitki değil, kültürel, tıbbi ve ekonomik bir mirası anlatıyor. Peki, sizce bu kadim bilgi günümüzde neden unutuldu? Düşüncelerinizi